Ayaz Aslan anneannesinin bahçesini temizliyor şu an. Aferin anneciğim.
Dede buraya su dökecek bir sürü. Sonra ben çabuk doğuracağım.
Evet. Dedeye sürpriz yaparız değil mi? Bahçeyi süpürdük diye.
Ben şuraya
Ama o tarafı yapma. Hayır hayır. Anneannenin biberleri onlar annem. Oraya yapılmaz.
Değil mi?
Bitti mi annem? Ah, kedicik geldi. Ayaz dur. Dur bekle. Bekle. Hayır öyle gelmez. Gelmez öyle dur. Hayır çırmalar seni aşkım bekle.
Allah bu.
Güzelce sev onu. Güzelce sev. Ay çok sıkma. Ayaz Aslan çok sıkma.
Ya kedicik nereye gidiyor? Gelsene şuraya. Git şuraya. Allah nereye kaçtı ki?
Nereye kaçtı bu ya?
Bu da. Allah nereye kaçtı?
Nereye kaçtı Ayaz Aslan? Al onu oradan Ayaz. Dur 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 üstüne düşecek dur.
Allah kuru gitti.
Dur dur. Yavaş davran ama ona. Güzel davran annem.
Hadi bunu
Bakayım bir kediye bakayım bir Ayaz. Bana göstersene bir kameraya göster bakalım. Biraz bu tarafa git göreyim. Biraz bu tarafa ileri. Ay çok güzel ya.
bak şurada.
Evet çok sıkma onu annem ama. Çok sıkma bak bak ısıracak ısırır annem.